Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Biliyor musunuz? Bir PUBG Mobile. PUBG İngilizce sonra var.
Ama Roblox'taki PUBG.
Aynen arkadaşlar. Şimdi
Bir de ben varım.
aynen Eyüphan var. Şimdi onu anlatayım. Paraşütümüz var. Böyle gidiyoruz bir yerlere. Böyle bir yerlere pusuyoruz. Adamları öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Burada böyle şeyler var.
Koray şu yanına gidebiliyorsun şuradaki.
Hop buradan böyle arkadaşlar mesela diyelim. Bakın mesela hop. Bakın böyle adamı vurabiliyorsunuz. Sonra şarjörü de değiştirebilirsiniz. Öyle bir şey de var. Böyle tak.
Vuramaz.
Tak.
Vuramaz.
Tak.
Adam çok açıkta, nasıl vuramıyor?
Adam hiç açıkta değil. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen vuralım adamı. Hadi.
Adamı.
Vurdum arkadaşlar.
Bak önüne geliyor. Pistol çek, pistol çok güzel. Var artık pistol çok iyi. Aa bak orada.
Ama ben bu adamı vurdum. Bu adam nasıl ölmüyor?
Yazıklar olsun, oradan da vuramıyorsun.
Tamam arkadaşlar. Hop.
Sen kaç kill yapmıştın?
Ben bir 28 kill yaparım.
28. En fazla ne yapmıştın o zaman?
En fazla bir 30 yaparım.
Hayır, bu oyunda en fazla ne kadar yapmıştın?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Adamlar orada ne yapıyor? Kaynaşıyor mu?
Takım oluyorlar adamlar orada. Ya şu adamı vuramıyorum ya.
Vur.
Gıcık oldum. Tak.
Bak biraz daha yukarı. Bas.
Hah, güzel. Mük arkadaşlar.
Bak şuradaki.
Şurada bir tane adam var.
Tamam.
Tak. Tamam mük. Şu anda 5 kill'deyiz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha adamı vuramadım. Vuramadım. Adam kaçıyor. Vuramadım. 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 Tamam. Vurdum arkadaşlar. Sonra şuna vuralım. Oğlum adamlar sanki ekip ya.
Bir de Roblox videolarını seviyor musunuz? Yorumlarda söyleyin.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. Eyüphan video çekiyor mu bilmiyorum, artık video çekmeyecek herhalde. Yani iki videosu var.
1, yok 2, 3, 4.
2 2. 2 2. Video çekiyor musun sen? Niye video çekmiyorsun? Hı?
Ama bir şey yapmam lazım.
Evet, orada bir tane adam vardı ya, onu öldürmem.
Ama video çekince hiçbir şey iyi olmuyor ki.
Neyse boş ver de. Şimdi arkadaşlar ben orada bir tane adam gördüm. Hemen onu öldürmeye gidiyorum.
Ama aslında eğleniyorsunuz ya canlı yayın açarken falan. Yani o yüzden güzel YouTube.
Lan! <laughs> Arkadaşlar burada vuramıyorsunuz. Onu bu söyleyeyim. Ha, ölmüyor bakın.
Eskiden hep vurabiliyordum.
Aynen. Kalkan geliyordu, vurabiliyorsunuz kalkan gidince. Neyse arkadaşlar. Hemen başka bir yere gidelim artık, buradan sıktık.
Bak o aşağıda adamlar ölmüş.
Adamlar hep bir yerlere gidiyor böyle.
Adamlar hep kaynaşıp dolaşıyor.
Hop buraya gidelim bakalım.
Sniper.
Tak. Adam yanıma atladı sanki.
Şartkını alsana şartkını. Dörde bassana. Sen niye yandaki adamları?
Adam öldü arkadaşlar.
O gördün mü hileyi? 4 ve 5 aynı anda bassana be, 4 ve 5.
O bazen oluyor kanka.
O ikisi de birden açıkta olmuştu.
O bazen oluyor bana.
Bize Koray kamerayı kapalı unutmuşsun.
Yok kap açmıyorum ya.
Adamın kafasına mı vurdun tek atıp?
No.
Koray bir de sen ne zaman karakterini değiştirdin?
Oğlum Allah.
Şartkın efsaneymiş.
Yakında efsane ama. Dur bir saçım gitsin.
Koray sen karakterini ne zaman değiştireceksin?
Oğlum hep neyse boş ver. Bunu boş ver şu anda, bunu konuşalım.
Bence at kafası güzel oluyor. At kafası skin.
Allah.
Adam iyi vurdu ama.
Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Ben paraşüt kullanmıyorum.
22 kill'de bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Birazcık sanki şey olacak. Yani böyle az olacak gibi ama bilmiyorum. O adamı güzel vurdum ha. Artı 18 yemem inşallah videodan. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Fake. Fake şaka. Hop, tamam, burada adam yok artık. Burası beni kaldı. Tamam, taradık adama, ölmedi ama.
İnşallah ses gelmemiştir. Ses falan.
Hop bir tane adam vurduk. Şunu da vuralım. Hadi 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 hadi. Hadi. Oğlum ya bir gel şuraya.
Adam seni görmüyor ki.
Aa, benim arkadaşım girdi. Benim arkadaşım girdi.
Ana.
Aa!
Kendim mi girdi?
Oğlum bu beni... Ben bunu arkadaşlık isteği atmadım ki. Teşekkür.
Ben hiç paraşüt kullanmadan atlarım sen.
Paraşüt kullanıyorum. Ne dersen? Niye sence?
Adamlar vuruyor diye ben hiç paraşüt kullanmam. Çarkını al vur. 4.
Assassin's Creed Birliği.
<laughs> Aynen asıl. Ama arkadaşlar bu oyunda eskiden bıçak vardı ama bıçak bitmesi kötü olmuş çünkü bıçak çok güzeldi böyle. Tak tak tak. 25 kill'de bitiriyorum ya. Yok 22 kill'de değil, 25 kill'de. Yok.
Ama 3 gün kaldı. Video ama çok az kaldı ya. Yani çabuk bitti.
Ne?
Video. O kötü oldu ya. Adam var.
Bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar?
Adam yukarıda.
Piu! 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 <laughs>
Çarpkın neden tek atmadı? Orada adam var, sana vuruyor.
Allah! Oğlum adam hile lan. Adam duvarın içinden vurdu sayılır. Arkadaşlar 22 kill'de bitiriyorum. Ay 25 kill'de.
4, 6'ya bas hemen paraşütü aç. Adamı vursana. Helal olsun derim.
<laughs>
Yap be.
Yok yapamam, imkansız ya.
6-1. 6-1. Değil mi? Ya olmadı ya.
Sakin ol. Sakin. Sessiz. Hello. Hello bro. Hello bro.
Videomuzun sonuna geliyoruz.
Oğlum nereden vuruyorsun? İyi misin? Son 4 kill kaldı arkadaşlar.
Hayır 1.
Hayır yok 22 kill değil de ya. 4 kill yapayım dedim. Bak bunlar arkadaşlar bunlar girecek ya, hemen öldüreceğim arkadan.
Sen adamlar seni görüyormuş.
Yok ya.
1. 4.
Hayanda Vanda Vanda Vanda. Son arkadaşlar 2 kill.
Hayır 1.
10 20 arkadaşlar 2 kill.
1 deme 24 kill dememiş miydi?
Hayır ya.
Şimdi 25'e yükseldi.
Tak! Vuramadım ya.
Bardak öldü mü? Yok.
Tak. Tak. Tamam hemen çık çık çık. Son arkadaşlar 1 kill.
Şurada pus, şurada pus, yanda pus, şurada. Bak adam gelecek şurada. Çok az kaldı.
Oğlum son 1 kill ya.
Oh! Adam çarpıldı indi.
Neyse.
Bu burada mıydı?
Hadi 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 hadi. Piu, piu, piu. Tamam. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bu tarzdan videolar isterseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.